Namaza başlayacağım da, namaz kılacağım ama gibi gibi diyen kardeş. Bilesin ki bugün son günündür. Yarına çıkacağımızın senedi yoktur. Bilesin ki namazsız olmaz. Namaz yolda komaz. Namaz müminin miracıdır. Dinin direğidir. Ruhun gıdasıdır. Cennetin anahtarıdır. Kalbin cilasıdır. Namazsız olmaz. İlk hesaba çekileceğimiz namaz değil mi? Hadi kır nefsinin zincirlerini de kalk, abdest al, namaza başla, duaya gel, secdeye gel, Allah'a gel. Başka yolumuz yok, başka tutacak dalımız yok, başka sığınacak kapımız da yok. Bu kapı ümitsizlik kapısı değil. Namazla bu kapıdan giresin inşallah.